İlk düdük geldi Mustafa Öğretmenoğlu'ndan. Bandırmaspor Samsunspor maçı başladı. Deniz Kılınç. Solda boşluk vardı Feridun'a doğru. O top Feridun'a geldi. Şimdi etkili geliyor Bandırmaspor. Feridun çalımlar. Feridun kaleyi gördü. Feridun çalımlara devam etti. Feridun topu ayağından açtı. Kaleci Furkan çıktı. Feridun ortaya doğru. Kale boş, bir vuruş ve gol! Atabey'in golü. Atabey Çiçek de 1-0 öne geçiyor Bandırmaspor. Burada Feridun'a atılan bir pas. Feridun çalımlarla ceza sahasına girdi. Kaleciyi de çalımladı. Geriye çıkardı top Atabey'e. O topa vurmak kaldı ve Bandırmaspor 1-0'lık üstünlüğü ele alıyor Samsunspor karşısında. Murat Gürbüzerol bıraktı şimdi. Burhan'dan bir pas. Ceza sahasına Mustafa tehlikeli pozisyon, açısını kaybetti. Savunmadan döndü. Mustafa Sevgi birden Bandırmaspor savunmasının arkasına sarkmayı başardı ama topu önüne aldığında işte pozisyonu yeniden izliyoruz. Açısı kayboldu ve ilk yarının son düdüğü geldi Mustafa Öğretmenoğlu'ndan. Famoussa Kone. Kone'nin pası ayakta yatarak müdahale Deniz Kılınç'tan. Gökhan önüne bıraktı Marino'nun. Yiğit Gökoğlan hareketlendi. Marino'dan ona Yiğit Gökoğlan ceza sahasına girdi. Yiğit çaprazdan karşı karşıya. Yiğit vuruşunu yaptı kaleci Furkan. Canberk. Hasan. Hasan yerden Famoussa Kone. Kone'nin sırtı dönük. Famoussa Kone ceza sahasında Kenan Karışık şut pozisyonu olabilir. Soluna çekti. Kenan vuruşunu yaptı. Boşta kalan top Kone dokunamadı. Gol pozisyonu var. Top yerde karambol. Mustafa Öğretmenoğlu'nda gözler ve orada top kaleci Okan Kocuk'ta kaldı. Büyük karambol. Bandırmaspor ceza sahasında önce Kenan vurdu. Kone dokunamadı. Sonrasında bir vuruş daha. Devam ediyor Samsunspor atağı. Abdülkerim tek başına sürükledi. İki kişinin arasında pasını da aktardı. Şimdi Murat. Murat'tan bir çalım. Murat sola çekti. Karşı karşıya vuruşu. Kaleci Okan'dan boşta kalan top. Vuramadılar. Bir kez daha vuruş Samsunspor'da. Top Murat'ın olduğu bölgeye geldi ama offside pozisyonunda Murat Gürbüzerol. Gökhan Karadeniz. Yiğit Gökoğlan. Abdülkerim Yiğit'ten alamadı. Yiğit çalımı ceza sahasında. Yiğit geriye doğru çevirdi. Gol pozisyonu ve gol! Top ağlara gidiyor. Bandırmaspor Atabey'in golüyle farkı ikiye çıkarıyor. İşte gol. Yiğit Gökoğlan çalımı sıfıra indi. Atabey Çiçek'e pası. Savunmanın arkasına doğru bir pas. Murat. Kaleci çıktı. Murat kaleye doğru gönderdi. Top ağlarla buluşmadan önce Brinner'den çok önemli bir müdahale Bandırmaspor'da.
Mustafa aradan şimdi ceza sahasında bir vuruş. Top dışarı çıktı. Hasan Kılıç tehlikeye yaratan isim Samsunspor'da. Bir an için biz de bulunduğumuz açıdan acaba top ağlarla mı buluştu dedik ama top yan ağlara gitti. Murat Gürbüzerol pas hatası ve son düdüğü çalıyor Mustafa Öğretmenoğlu. 3 puan Bandırmaspor'un.